Yani şöyle, bu takım çok uzun zamandır bir arada oynayan, bir arada antrenman yapan bir grup. Bundan önce bir Akdeniz oyunlarımız vardı. Akdeniz oyunları bittikten sonra bu da bu grubun, bu gruptaki birçok oyuncunun son turnuvası. Yani madalya için çok büyük bir şansımız var muhakkak. Oynayacağımız rakipler içerisinde dediğim gibi Özbekistan çok zorlu şartlar altında buraya geldikleri bir gerçek. Oyuncu kadrosu olarak da çok yetersiz oldukları ama onları da tebrik etmek lazım. Böyle bir organizasyonda ülkelerini temsil ediyor olmaları çok çok büyük bir şey. O yüzden tebrik etmek gerekiyor. Onun haricinde İran Özbekistan'a göre çok çok daha derli toplu bir takım. Ee, antrenörleri bence çok zor bir görev üstlenmiş. Anladığım kadarıyla çok farklı bir kültürden gelip İran gibi bir ülkede antrenörlük yapıyor olmak, kadın voleybolunu orada ayakta tutmaya çalışıyor olmak, onu da canı gönülden tebrik etmek lazım. Daha derli toplu oynayan takımlardan bir tanesi. Kamerun aslında Afrika kıtasında iyi voleybol oynayan takımlardan bir tanesi. Bir iki tane çok iyi oyuncusu burada değil. Onun için ufak tefek problemleri var. Onları ciddi anlamda pozitife çevirip e, kazanabileceğimiz takımlardan bir tanesi. Burada açıkçası en büyük rakiplerden bir tanesi diyebileceğim ülke tabii ki Azerbaycan. Azerbaycan. Onların da en iyi oyuncularından bir tanesi Polina burada değil. Ancak onun haricinde yaklaşık on senedir bir arada oynayan bir A milli takımlara, A milli takıma sahipler. Değil mi? Finalde çok yüksek ihtimalle şu andaki öngörümüz Azerbaycan'la oynayacağımız gibi görünüyor. Ama tabii sahanın içerisinde hemen hemen her şey olabilir. Bu beklenti muhakkak ki bizde var. Oyuncular da bunun bilincindeler zaten. Buna göre antrenmanları o disiplinde, o ciddiyette yapıyorlar. Yani ilk maçta açıkçası bizim beklediğimizden ve tahmin ettiğimizden çok daha yoğun bir ilgi vardı. Sanıyorum ki hafta sonu e, ki maçlarda, gerçi final maçının pazartesi oluyor olması belki ufak da olsa bir handikap olabilir ama e, bu salonu dolduracakları kanaatim. Salon gerçi voleybol oynamak için de çok büyük bir salon. Ama dediğim gibi Konya seyircisi bizim beklediğimizden çok çok daha fazla ilgi gösterdi. Özellikle erkek takımımızın olduğu maçlara da. Onlara tek çağrımız bizi burada desteklemeleri. Altın madalya yolunda onlara desteğine muhakkak ki ihtiyacımız var.
Evet, buraya geldik. E, maçların e, normal oynadığımız takımlara karşı biraz daha kolay olduğunun farkındayız ama bu ekstra bir konsantrasyon gerektiriyor bence. O yüzden biz de bunu sahaya en iyi şekilde yansıtmaya çalışıyoruz. Özbekistan maçı dediğiniz gibi biraz kolay geçti. Ama bence biz işimizi iyi yaptığımız için bu şekilde oldu. E, Bundan dolayı mutluyuz. Tabii ki. Bence Konya seyircisi ilk maçtan itibaren bizi çok güzel destekledi. Erkek takımımız da burada, onları da çok güzel destekliyorlar. Bundan sonraki maçlarımızda da hepsini tribünde görmek istiyoruz.
Benim için çok güzel bir tecrübeydi. Kariyerimde yurt dışında oynamayı her zaman istemiştim. Bu sene kısmet oldu ve Brezilya olduğu için de ayrıca mutluyum. Dünyada ekol ülkelerden biri. Benim için genel olarak çok güzel geçti diyebilirim. Orada yabancı oyuncu sayısı biraz az Türkiye'ye göre. Yani takımlarda bir ya da hiç yok gibi denecek kadar. Ligde toplam belki on beş yirmi yabancı varızdı, vardık. Bence bu biraz tabii ki seviyeyi etkileyen bir unsur. Ama tabii ki çok rekabetçi bir lig, ilgi çok fazla. Her maç dolu tribünlere karşı oynanıyor. Çok keyifli, oynaması çok keyifli bir lig. Bir tecrübe, farklı bir tecrübe daha diyeyim. Ama yurt dışı için hala yani hazırım tekrar bir yer olursa gitmeye. O yüzden kapı kapanmadı yani kapılar. <laughs> Bakalım hayırlısı. Evet.